Ben Fisun Yılmaz. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum.
Sabah kahvaltılarında her gün yediğiniz peynir, zeytin gibi klasik kahvaltılardan bıktıysanız, hele de işe, okula giderken pratik şeyler tercih ediyorsanız, işte size oldukça sağlıklı bir alternatif: yulaf ezmesi. Güne başlarken en sağlıklı seçeneklerden biri olan yulaf, omega 3, protein, vitamin ve mineral deposu açısından oldukça zengin bir gıda olmasının yanı sıra içerdiği lif bakımından da oldukça etkili bir seçenek. Yulaf ezmesi sağlık için çok faydalıdır. Başta sindirim sisteminin düzenlenmesi ve kalp damar sağlığının korunmasında oldukça yarar sağlamaktadır. Ama ben şimdi yararlarından çok nasıl tüketilmesi gerektiği açısından birkaç seçenek vermek istiyorum sizlere. Yulaf ezmesini en kolay ve çabuk şekilde yoğurt ya da süte birkaç kaşık ilave ederek tüketebiliriz. Ya da bir miktar süt ile pişirilebilir. İçerisine meyveler, doğal bal ya da pekmez ilave ederek lapa şeklinde sıcak ya da soğuk şekilde tüketebiliriz. Sadece kolayca tavada tatlı ve tuzlu çeşidiyle krep yapabiliriz. Meyveler ve süt ile blenderdan geçirip sıvı olarak tüketebiliriz. Yumurta ile karıştırarak omlet yapabiliriz. Kek ya da kurabiye ya da meyveler ekleyerek puding şeklinde pişirebiliriz. Yulafın aşırı tüketilmesi gaz ve şişkinlik problemlerine neden olsa da günlük olarak ortalama 2-3 yemek kaşığı yulafın herhangi bir sağlık sorununa neden olmayacağını söylemek mümkün.
Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir Ya Bunları Biliyor Musunuz videosunda buluşuncaya kadar. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.